Herkese merhaba. Bugün herhalde bir ay sonunda falan ilk defa gözlerime lens taktım. Biraz böyle dışarı çıkacağım, saçlarımı kestireceğim. Normalde aslında Maral'ın saçlarını kestirmek istiyordum. Şu ay takvimine göre ay takvimine falan baktım. Ee, ama Maral sorduğunda kestirmek istemiyor. Orada hani problem yaratabilir dedim. O yüzden bugün onun saçını ben keseceğim akşam. Kendi saçımı kestirmeye karar verdim. Saçım şöyle... Buranın... E, buranın havası aşırı nemli ve suları çok fazla e, kireçli. O yüzden e, saçlarım sürekli çok fazla böyle havalı, e, kabarık havalı diyorum. Ve şu katlarından biraz işte e, kısaltmak istiyorum. Ve en son kestirdiğim kuaför hoşuma gitmemişti. Nasıl kesti? Böyle saçım elektriklenmişti falan, keserken kuru kesmişti. O yüzden e, kestirmek istiyorum şimdi. E, böyle iyi bir kuaföre gideceğim. Buranın araştırdım böyle. Buranın en iyi kuaförlerinden bir tanesi. Ee, öyle ay takvimine göre bugün Koç günüymüş herhalde, Perşembe günü. Ee, öyle denemek istedim. Bakalım nasıl olacak. Ama uzunluğundan çok fazla aldırmayacağım. Söyleyeceğim. Bakalım orada kuaförle nasıl anlaşacağız. Öyle yani burada. Aa, bir de tam kayınvalidemler geliyor. Yarın gece burada olacaklar. Daha sonra da işte A V M'ye falan gideceğim. Bir de süpermarkete gideceğiz. Ee, öyle. Orada da çekeceğim. Şimdi Daniel'le Maral aşağı gitti. Onları bekletmeyeyim. Daniel bizi götürecek. Dönüşte de Uber'le e, döneceğim. Çünkü burada öyle e, taksi şey yok. Transit ulaşım aracı yok. Uber'le daha çok e, gidip geliyoruz. Alıştım ama en başlarda böyle tereddüt ediyordum ama herkes onu kullandığı için. Şimdi gidelim. E, iki gündür falan hep temizlik yapıyorum kayınvalidemler gelecek diye. Böyle yani temizlik dedim, e, nevresimleri falan yıkadım işte. Öyle. Aslında ben evi değiştirmek istiyorum. Bu ev gerçekten bize küçük gelmeye başlıyor. Böyle özellikle şeyi sevmiyorum. Mutfakla oturma odasının bir olmasını sevmiyorum. Ee, ve birazcık böyle oturma odası büyük olursa iyi olur. Ve Maral'ın oyuncakları oynama alanı en azından artar. Ve mutfak sürekli dağılık, sürekli böyle iş yap, yapıyor gibi hissediyorum kendimi ve işler bitmiyor. Mutfak hani açık olduğu için, dağınık olduğu için hiç dağınık bırakamıyorum. Sürekli bir toplama hali. En azından mutfak ayrı olursa, diğer baktığımız bir evde ayrıydı. Oradaki problem de işte şey, e, yüksek bir daire değil, asansör sorunu var. Ama neyse bakacağız, daha bir belli değil gidip gitmeyeceğimiz. En azından bir iki ay daha ben burada kalmak istiyorum çünkü. Ama mutfağın böyle e, kapalı olmasını istiyorum. Yani en azından dağınık olur ama oturma odasına falan geçtiğiniz zaman e, oturma odanız e, temiz olur. Daniel arıyor.
Hola.
Hola.
Harto cabello, bastante.
Mucho pelo.
Sí. No,
Sí, muy pesado siento.
sería me- mejor como así, como, sí, como más hacia el mentón.
Así. Mm, más arriba, ¿no?
Un, quizás un tricito más arriba.
O un poco más, así como...
Ya,
Igual me gusta cuando así es como se cae un poco pelo. No tan arriba, pero más liviano, siento.
perfecto. Y más liviano, exactamente.
Esa parte justo fue como yo quería, esa parte.
Eso.
Pues forma de
Con mucho movimiento, claro, pero este efecto lo genera es el peinado. Va a mostrar con un espejito igual. ¿Cambiaste?
<laughs> cambio.
Sí.
Se ve más como cuidoso, o sea, mejor como mi pelo.
Ajá. Sí, exactamente.
Evet.
Porque ya algo más alto ya se le iba a subir mucho cuando estaba así.
Sí, sí, está bien. Saçım böyle oldu. İstediğim gibi oldu ya. Ee, daha sonra kullandıkça daha çok belli olur, e, nasıl oldu. Uzunluğundan çok fazla gitmedi. Şöyle iki parmak kadar kestirdim. Ee, biraz işte kat attırdım ön tarafları. Arkaya da. Öyle kestirdiğim yer burası. Baya memnun kaldım. Burada Şili'de böyle çok modern, e, bir yer bulmak biraz zor. Böyle. Sibilya adı. Bayağı güzel bir yer. Şimdi Uber'i bekliyoruz ve, e, A V M'ye gideceğiz. Bakalım. Burada gölge bir yerde biraz, e, serinliyorum çünkü araba aşırı sıcaktı geldiğimiz araba. Bayağı da uyudu. Böyle oldu işte. Ben beğendim. İstediğim gibi oldu bence. Arka taraflarında çok fazla kat yok gibi ama sanki çok az kat yaptı arkalara. Bu mağazaya gireceğim. Paris. Paris diyorlar burada. <laughs> Şimdi gidelim bakalım neler var. <laughs> Bakın biraz etrafı göstereyim şöyle. Palmiye ağaçları. Şili, Akdeniz ülkesi. Şöyle seviyorum bu A V M'nin olduğu yeri. Eve geldik şimdi. Markete uğradım ama market o kadar kalabalıktı ki hiçbir şey orada çekemedim galiba. Evet, marketi açmadım hiç. A V M'nin marketine gittik. Sanki arkasından hiç kısaltmamış gibime geldi. Böyle bayağı uzun bir şey burada duruyor.
Şimdi aldıklarımı göstereyim biraz size. Normal şeyler aldım gerçi. İki tane yumurta aldım. Şöyle hemen dolaba yerleştireyim. Şu şampuandan aldım denemek için. Şöyle bir sürü ekmek aldım. Bu ekmek öyle ortadaydı. Normalde bunu çok sevmiyorum ama e, ekmek aldım. Hani bu daha uzun süre durduğu için hani ekmek bittiğinde bunu yeriz diye ekmek. Yine böyle bir ekmek aldım. Bu en çok bizim somun ekmeklere benzeyen ekmek. Bunu bir yiyorum. Bir de böyle biraz da ekşimsi bir e, ekmek var. Ekşi maya ekmeğine benziyor biraz. Bir de onu en çok yiyoruz burada. Bir tane un, bir tane peynir. Şu şu gofretlerden aldım. Burada normalde böyle Nestle'nin gofretlerini falan satıyorlar ve aşırı kötü. Ve fiyatları da onların bunlardan daha yüksek gibi. Ama bu şeyin, e, bu Tottus Market, Şili'nin marketi galiba ama bakayım bir dakika. Ama ürünlerinin üstünde şey yazıyor galiba, İtalya markası ya da İspanya markası e, yazıyor, bilmiyorum. Neyse bu e, marketin kendi gofretleri çok güzel. Böyle hani çikolatası falan kaliteli. O Nestle'ninkiler gibi falan değil. Onları sevmiyorum çünkü. O yüzden bunlardan aldım. Farklı farklı makarnalardan aldım. Hani bulunsun diye. Çünkü biz normalde o kadar yemiyoruz ama şimdi onlar gelecek derlisi. Onlar sürekli hep böyle yemeğin yanına ya makarna ya patates ya da pilav yiyorlar. Hani böyle e, biz mesela tek yemek yiyoruz. Bazen tek ana yemek. Ben. Ama onlar hani yanına sürekli bir şey istiyor. O yüzden lazım olur diye aldım. Zaten sürekli hani lazım olan şeyler. Bir tane hmm, perejil adını unuttum resmen. Maydanoz. Bir tane maydanoz, bir tane şunlardan aldım. Onlar yine akşamları hani çayla ekmek yiyorlar, böyle kahvaltılık yiyorlar. O yüzden peynirle bunların ekmek arası yapıp yiyorlar. O yüzden yine onlar için aldım. Bir de palmito aldım. Şu palmitolar e, Türkiye'de yok. Bunları bilmiyor Türkler. Ama benim çok hoşuma gidiyor. Böyle ekşimsi pizzanın üstüne falan da koyuyorlar hatta, çok güzel oluyor. Neyin tadına benzetebiliriz bilmiyorum ama böyle ekşimsi bir ağacın gövdesinden kesiyorlar herhalde. Şöyle palmito. Bunlar uzun çubuk halinde oluyor ya da yuvarlak dilimlenmiş olanlarından da e, satıyorlar. Böyle muz aldım marketten. Bir tane şöyle karnım çok aç olduğu için <laughs> canım bundan istedi. Bu da şey Rus ekmeği diyor herhalde, tatlı ekmek böyle. Trenza, Trenza Rusa. Normal böyle poğaça gibi, tatlı poğaça gibi ama içinde böyle bir krema var ama nasıl krema olduğunu bilmiyorum. Böyle kestaneli krema gibi ama kestane değil. Diye relleno con pulpa de Damasco. Pulpa de Damasco. Kayısı herhalde püresi. Öyle bir şey. Bir tane yeşil mercimek. Bir tane bulgur aldım. Bu bulgur Türkiye'den geliyor bu arada. Kırık bulgur. Fiyat ama Türkiye'dekilere göre burada bayağı pahalıya satılıyor. Belki kısır falan yaparım. Bir de e, Maral da seviyor zaten. Bazen işte pirinç yerine bunu yapıyorum. Ayçiçek yağı.
Bir tane de şehriye pilavlar için. Maral'a şöyle bunlardan aldım. Orada yedi. Bunlardan yemezse Maral tabii ki de markette durmuyor. İlla bir şeyleri açıp yiyecek. Bunu yedi bir tanesini. Çilekli bir de elmalı meyve püreleri. Böyle yüzde yüz meyve püresi bunlar. Bir de yine marketin kendi işte markalarından böyle pirinç aldım. Birisinin üstünde Şili üründür yazıyor. Diğerinde yazmıyor. Ee, bakacağız, deneyeceğiz ama bu pirinçler iyi oluyor. Havlu aldım. Ee, yine onlar için havlumuz yoktu. Emin olamadım. Büyük havlu mu alsam küçük mü? Böyle orta boy gibi bunlar ama yeter ya. Bunlardan aldım. Yemeğim e, koçayıyor ve bulgur. E, koçayıyor şey deniz algi. Yani denizden çıkan. Hmm. Bir dahaki günden şimdi kamerayı açıyorum. Tekrardan aslında e, onun devamı olsun dünkünün çünkü e, ihtiyaçlar e, hala bitmemişti. O yüzden Maral'a tekrar markete gittik ve saçımın şu haline bakın. Gerçekten e, bilmiyorum yıkanınca falan nasıl olacak ama buradaki kuaförler saçların uçlarına böyle çok ara makas atıyorlar. Benim Türkiye'de gittiğim kuaför e, hiç ara makas kullanmıyordu. Böyle uçları e, yumuşak oluyordu. Hiç yani bu kesim çok böyle profesyonel bir kesim değil bence. Uber'le e, döndüm ve e, Uber'deki adam Kübalı çıktı. Ve karısı da bana nereli olduğumu sordu işte. Türkiye'liyim deyince o da işte benim karım da Lübnanlı dedi. Burada çok fazla Lübnanlı var. Bir tane de size söylememiştim hiç, markette yine e, Lübnanlı bir e, aileyle tanıştık. Ben sordum hani belki Türklerdir diye, nerelisiniz diye, Lübnanlı çıktılar. Onlarla görüşüyoruz hala. Bir sürü böyle e, şeyleri var, yerleri var yani. Yemek yerleri, kafeterya, kafeterya, restoran, e, dönerci gibi yerleri var. Döner değil de şavarma işte diyorlar. Bir sürü e, Arap var burada böyle, yani Lübnan, Suriye kökenli çok fazla insan var. Kuzey Şili'de benim geldiğim yerde hiçbir şey yoktu Araplarla ilgili. E, ama burada da çok var bu taraflarda. Böyle herhalde orta kesimler, orta kesimlerinde Şili'nin. Ee, kayınvalideme dün bir bluz alabilmiştim. Bugün e, işte marketten bir şeyler almaya çalıştım. Çünkü zamanım yoktu gerçekten. Bir de dün aldığım havluları beğenmedim diğer markette. Onları işte e, iade edeceğim. Başka bir şey alırım onun yerine. Buradaki marketten havlu aldım tekrardan. Borcam aldım. Burada ev sahibi bırakmıştı bir tane. Benim kendi eşyalarım içinde de var. Bir tane de böyle küçüğünü aldım. Bir de A V M'nin önünde burada şey satıyorlar böyle. Ay A V M diyorum işte. O da A V M sayılır da böyle bir sürü şey var işte, süpermarket falan. Önünde hep sebze meyve satıyorlar.
Buranın avokadolarıyla zeytinleri çok meşhur. Şöyle e, avokadolar aldım. Bir de e, zeytin aldım. Burada zeytinler böyle e, buruşuk gibi değil, böyle normal suyun içinde bekletiliyor. Öyle satılıyor. Daha böyle etli büyük gibi. Şöyle iki tane e, kavanoz aldım. Çünkü bir tane şeyi kullanıyorum tenceremi yoğurt yapmak için. O yüzden tencerem eksik kalıyor. Bazen yetmiyor. Bunu, bunları aldım. Yoğurtları kavanozlarda yaparım. Şu kremlerden aldım bir de. Bu neymiş? Nivea'nın. E, kayınvalidem bu kremleri seviyor. Böyle yüz kremlerini falan. Böyle markette bunları bulabildim ancak. Bir de serum jel diyor bir tane. E, anti mança bu da. E, şey leke karşıtı. Evde giymek için terlikler. Eve ayakkabısız giriyor, giriyoruz biz ama e, aldığım iki tane terlik çok büyük. otuz dokuz numara falan. Ee, iki tane. Bir tane erkek için var. Bir de e, kayınvalideme bunlardan aldım. Ama bunlar bayağı böyle güzel, dışarıda falan giyilir. Orada Maral tabii ki de hemen açtı. Burada yeni yıl e, geldiği zaman, Christmas zaman, Christmas zamanı şu kurabiyelerden satılıyor, bisküvilerden. Böyle bir tane de e, bundan aldım. Bundan hiç yemedim. Karamelli. Genelde bundan satılıyor. İşte zencefil falan var içinde galiba bunların. Öyle kurabiyeler. Bir tane şöyle havlu kağıt aldım. Bir tane bitmişti evde. Onları da yerleştiririm. Ve şu havlulardan aldım. Bu havluların ben daha önce el havlusu olanlarını almıştım. İyi. Diğer dün marketten aldıklarım böyle hatırlıyorum. Oradan almıştım yine o markanın böyle şeydi. Eee çok e, iyi değildi ve küçüktü zaten o aldım. O yüzden bunları aldım. Bunlar böyle e, daha büyük. Bir de eşimin babasına şu çoraplardan aldım. Bambulu ve bakırlı. Burada şey çorapları satılıyor. Türkiye'de var mı bilmiyorum ama burada çok gördüm. Burası maden. <laughs> Burası bakır madeniyle ünlü ya, ondan mı acaba? Bir de şu bir tane yüz temizleme jeli aldım işte. Bir de şu. Bunları böyle bir hediye yapıp veririm. E, kayınvalideme işte bluza krem. O kadar. Maral'a da bir tane süt aldım. Ben bu sütü kullanıyorum ama bunun tam yağlı olanını kullanıyorum. Bu marka şey oluyor böyle bir süre e, oluyor. Çok diğer markalar kadar değil. Daha sonra bir süre olmuyor sütleri. Şu sıra böyle e, marketlerde yok. <laughs> İki markette satılıyor ve iki markete de baktım. İkisinde de yok. Bir tane de e, şöyle sabun aldım. Bu, bunu duşa koyacağım. Bir de göstermeyi unuttum. Şöyle bir e, kapı askısı aldım. Bunlar güzel. E, Kasayı diye bir mağaza var. Oradan aldım.
Valle del Elqui'ye geldik. Ee, Şili'nin La Serena bölgesinde. Burada hep üzüm bağları, böyle vadiler e, var. Şurada yemek yedik.
Mira los cerros para arriba, Nelson. Mira, Maral, los cerros. Allá arriba, arriba los cerros. Mira, que siéntate ahí, ahí. Ah, este más foto.
bin bin üç yüz e, metre yükseklikteyiz şu an.
Para la foto, hacer así a tu mamá. Hacer así. ¿No?
Dos, dice dos creo.
Ah, no.
Şimdi böyle bir yerde durduk. Aa, böyle manzarası var, çok güzel. Ee, böyle şey yerler yapmışlar işte manzarayı izlemek için. Ama dışarısı aşırı sıcak ve çok fazla rüzgar var. otuz beş derece. Hem burası biraz yine gölge diğer tarafa göre ama arkamdaki manzara çok güzel. Burada böyle şey satıyorlar buraya, işte ünlü papaya meyvesi. Papaya meyvesinden yapılmış neler var? Konserve, konserveler var, reçeller var. Bu papaya meyvesi işte. Buranın ünlü olanları. Üzüm bağları ve papaya meyveleri var. Prueba es bueno, Coco.